Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce görmüş olduğunuz çantanın yapımını göstereceğim. Malzeme olarak üç milimlik polyester makrome ipi, altı numara tığ, makas, iğne ve yer belirteci. Şimdi yapımına geçebiliriz. Başlangıç olarak kırk beş adet zincirimizi çekiyoruz. kırk beş. kırk beş adet zincirimi çektim. kırk beş adet zincirimi çektikten sonra bir defa sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu, dokuzuncu zincirimize şöyle dokuzuncu zincirimize ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde bir boşluk olacak. Şu boşluğumuzun şurasından bir, iki, bunu üçüncüsüne takıyorum. Şu tarafından üçüncü zincire. Ondan sonra devam ediyorum. bir, iki zincir çektim. iki zincirimi çektikten sonra bir, iki bırakıp sarıyorum. Üçüncüsüne ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle boşluklar yapacağız. Tekrar bir, iki zincir çektim. Sardım. bir, iki, üçüncüsüne ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Bunu sıra sonuna kadar götüreceğiz. Sonuncu boşluğa geldim. iki zincir. iki zincirimi çektikten sonra iki zincir bırakıp üçüncüsüne ikili trabzanımızı yapıyorum. Şu şekilde.
Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane boşluğumuz olmalı. Şimdi dönüş yapacağız. Dönüşümüz için arkadaşlar beş adet zinciri çekiyorum. beş adet zincirimizi çektikten sonra dönüyorum. Döndüm. Dönmeden önce şu yer belirtecini beş zincirin ortasına sabitliyorum. Yani ortadaki zincire. Devam ediyorum. beş tane zincirimi çektim. Bir defa sarıyorum. Hemen şuranın tam üstüne ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şu şekilde. Devam ediyorum. iki zincir. iki zincirimizi çektikten sonra boşluklarımızı yapıyoruz. Aynı şekilde sadece dönüşlerde beş adet zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde boşluklarımızı yapıp sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda aynı şekilde iki zincirimi çektim. Şu başlangıçta yaptığımız boşluğun üçüncü zincirine ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Devam ediyoruz. Şimdi dönüş yapacağız. Dönüşümüz için beş adet zincir çekelim. beş adet zincirimi çektikten sonra dönüyorum. beş zincir çektiğimizde karıştırmamak adına yer belirtecini üçüncü zincirime ekleyeceğim. bir, iki, üç. Şurasına. Devam ediyorum. Hemen şuranın üstüne ikili trabzanlarımızı yapıyoruz.
Sıra sonuna kadar. Bu sıralarımızdan toplam dört sıra olacak. Dönüşlerde beş adet zincir çekmeyi unutmayın. Dördüncü sıramızın sonunda buluşalım. Dördüncü sıramın sonuna geldim. İki zincirimi çektim. Şu her dönüşte çektiğimiz beş zincirin üçüncüsüne sıramı sabitliyorum. Ve bu şekilde dördüncü sıramızda bitmiş oldu. Şimdi bu dört sıra bizim taban kısmımızdı. Şimdi gövde kısmına geçiyoruz. Gövde kısmına da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. beş adet zincirimi çektikten sonra dönüyorum. Üçüncü zincirime yer belirtecimi koyuyorum. Gövde kısmına geçtik. Şimdi buraya geçtik ya. Buraya geldiğimizde tekrar dönüş yapmayacağız. Buradan şu şekilde geleceğiz. Şimdi yapalım. Devam ediyorum. İki zinciri çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu köşemizde tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Şuranın beşinci, yani şu beş zincirin üçüncüsüne ikili trabzanımızı yapıyoruz. Zincir çekiyorum iki tane. Buraya yaptım ya, buraya yapacağım. Buraya yaptık. Buraya geçiyorum.
Bu şekilde dönüşümüz sağlanmış oluyor. Şuradaki yer belirtecimi, burası bizim taban kısmı ya, orta kısmına yerleştiriyorum. Saydığımızda kolaylık olması için devam ediyoruz. Aynı şekilde iki zincir, boşlukları yapmaya devam. İki zincir, köşeye geldik. Üçüncüsüne, yani en ortasına boşluğumuzu yapıyoruz. Burada da iki zincirimi çektim ya. Buraya yaptık, buraya geçiş yapıyoruz. Yani şuraya boşluğumuzu yapıyoruz. Ve buranın dönüşü de sağlanmış oldu. Devam ediyoruz aynı şekilde. Boşlukları yapalım. Buraya kadar geldiğimizde son boşluğu buraya, ondan sonra iki zincir çekip buraya sabitliyorsunuz. Bu şekilde boşluklarımızı yapıp sıra sonunda buluşalım. Sıranın sonuna geldim. Şuraya ikili trabzan yapmayacağız. Direkt yer belirteci koyduğum yere şu iki zincirimi ilmek kaydırmayla sabitleyeceğiz. Sadece bu sıra için geçerli. Başka sıralarda bunu yapmayacağız. Normalde buraya yapmamız gerekiyor ama bu sıramızda yapmayacağız. Şöyle düzgün bir boşluk olması için buraya sabitleme yapacağız. beş zincirin en ortadaki zincire, yani başlangıçtaki üçüncü zincire ilmek kaydırma yaparak sabitliyorum. Şu şekilde.
Düzgün bir boşluk oluştu. Bu şekilde yaptığımız için sadece bu sırada bunu yaptık. Gövde kısmımızın ilk sırasında. Şimdi bir daha yapmayacağız bunu. Ne yapacağız peki? Devam edeceğiz. beş adet zincirimizi çekiyoruz. beş adet zincirimizi çektikten sonra yer belirtecimi üçüncü zincirime sabitliyorum. Ondan sonra normal bir şekilde boşluklarımızı yapacağız. Gövde kısmımızın ikinci sırası bu. Boşluklarımızı yapıp sıra sonunda buluşalım. Yani şurada. Sıra sonuna geldim. İki zincir çekiyorum. Yer belirteci olan yere ilmek kaydırma yaparak sıramı sabitliyorum. beş zincir çekip diğer sıramıza geçiş yapıyoruz. Yer belirtecimi üçüncü zincirime takıyorum. beş zincirimizi çektim. Boşluğumuzu yapıyorum ve üçüncü sıramıza başlıyorum. Taban kısmımız dört sıra, iki sırada biz yaptık. Gövde sıralarımız toplam on üç adet sıra olmalı. İkisini yaptım. on bir sıra yapıp gelelim. Yani toplam on üç sıra. on bir sıramı yapıp geldim. Toplam on üç. Şimdi tekrar sayalım. Şuradan bir, iki zaten bizim taban kısmımız. Gövde kısmı için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç sıra lazımdı. Yaptım. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda iki zincirimi çekip İki zincirimi çekip yer belirteci olan yere sabitleyip gövde kısmımı tamamen bitirmiş oluyorum. Gövde kısmı da bitmiş oldu. Şimdi kol yapımına geçiyoruz. Kol yapımı için aynı şekilde boşluklar yapacağız. Bunun için beş adet zincirimizi çekiyoruz. Her sıra geçişimizde beş zincir çekiyorduk zaten. Bunda da aynı şekilde beş zincirimi çektim. Birinci boşluğumu yaptım. Bu boşluklarla birlikte toplam beş tane boşluk yapalım. Kol yapımına geçiyoruz. Bu kol sırası beş tane boşluk yapalım. dört tane oldu, bu beşincisi. beş tane boşluğumuzu yaptık. beş tane boşluğumuzu yaptıktan sonra hemen üstüne elli altı tane zincir çekiyoruz. elli altı zincirimi çektim. elli altı adet zincirimizi çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz boşluk bırakıp dokuz boşluk bırakıp hemen dokuzuncusunun yani ona geçişinde şuraya bir kez sarıp şuraya ikili trabzan yaparak sıramı sabitleyeceğim. Şu şekilde. Şurasıyla aynı olması için. Ondan sonra devam ediyoruz. iki adet zincirimi çekiyorum. Boşluklarımıza devam ediyoruz. Bu tarafımızda sekiz adet boşluğumuz olmalı. Birincisini yaptım. sekiz tane boşluk yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane boşluğumuz oldu. sekiz boşluğumuzu yaptıktan sonra hemen bunun da üstüne elli altı adet zincirimizi çekelim. Bu da ikinci kolumuz için. elli altı adet zincirimi çektim. elli altı adet zincirimizi çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncusuna sabitliyoruz. Yani dokuzuncusunun ona geçiş yerinde şurasına sabitliyorum. İkili trabzan yaparak. Şimdi aynı şekilde boşluklarımızı yapmaya devam ediyoruz. İki zincir çekip yer belirteci olan yere sıramı sabitliyorum. İlmek kaydırma yaparak. Hemen üstüne beş adet zincirimi tekrardan çekiyorum. Bu bizim son sıramız olacak. Yer belirtecimi üçüncü zincirime sabitliyorum. Boşluklarımızı aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. bir, iki zincir. Hemen şurasına boşluğumu yaptım. Şimdi zincir kısmına geçiyoruz. Zincir kısmında da aynı şekilde iki tane zinciri bırakıp üçüncüsüne ikili trabzan yaparak boşluklarımızı yapıyoruz. Bu şekilde. İki zincir bırak. Üçüncüsüne ikili trabzan yap. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Yani şuraya kadar. Sıramızın sonuna geldim. İki zincir çekiyorum. Yer belirteci olan yere ilmek kaydırma yaparak sıramı sabitliyorum. Ve bu şekilde çantamız tamamen bitmiş oluyor.
Şöyle güzelce düzeltelim. Şu iplerimi saklayıp geliyorum. Çantamızın son hali bu şekilde. İçindeki ipleri güzelce temizledim. Son hali böyle. Şu şekilde bir çanta modeli. Yaz için uygun harika bir model. Bunu pamuk makrome ipiyle yaparsanız daha iyi olur. Polyester ip biraz lastik görünümlü. Pamuk iple yaparsanız, yani pamuk makrome ipiyle yaparsanız daha güzel durur. Şöyle içine eşya bırakalım. Şöyle bir defter, cüzdan ve kalemlik. Şu şekilde. Çantamızın bitmiş hali tamamen böyle. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.